Yani bu adam demesi dememesi bir ölçü değil ama bu böyledir. Şimdi nedir? Bir daha söylüyorum. Ee, nam ve isimdir, semboldür. Onun içerisine mazi bulunuyor. Sadeleştirmek ise kelimenin içerisini inceleyin, Türkçesini yapalım. Dinliyor musun sade? Sadeleştirmeyi halkta kullandığımız tabirle izah edeyim. Diyorum ki bak Osman, sade yemek ye. Çeşitli yemek yeme. Yusuf, sade giyin. Ha, iki tane Yusuf oldu. Yusuf, sade insanlarla görüş böyle. Karma adamlarla, kafası bin parça olmuş adamla konuşma. Sadeleştirme ise o bütünlük içerisindeki tek mana indirmektir. Yani zenginlikten teke indirmektir. Çeşitli manaları teke indirmektir. Bütünlüğü teke indirmek. Ondan bir tane almak. Evet, yanlış değildir manası. Fakat nakıstır, mazi taşımaz. Maziden kopar. Sadeleştirmede o tabirin, o sembolün, o simgenin şairliği gider, maziyle alakası kesilir. Ondandır bir İngiliz bir tabirini veya bir Rus bir edebi yazısını asla yeni nesle, nesli oraya çıkartmak ister. O özelliği milletin hatırına e, efendim bunların seviyesini indirmez. Çünkü o tabirler alem, sembol, unvan ve nam olmuş. Dört. Alem, sembol, unvan ve nam ve sıfat olmuş. Dolayısıyla maziyi müstakbele taşıyan, musta istikbaldeki nesli mazisine, gençliğine, şey, dedesine bağlayan bağlaçtırlar. Bunu çok iyi bildikleri için, çok iyi bildikleri için zındıklar, şairle alakalı her şeyi ortadan kaldırmak istemişler. Mesela Mustafa Kemal tesettürü çok iyi biliyor. Yani tesettür bir bez parçası olmadığını, orada bir ruh olduğunu, bir inanç olduğunu, simge olduğunu, sembol olduğunu, e, mazi istikbale taşıyan, istikbaldeki evladın dedesine bağlayan bir bağlaç olduğunu bildiği için adam onunla savaşmış. dört milyon insan kesilmiş inkılaplar uğruna. Yani takke ile e, şapka ne farkı var? Şapka için adam asılmış. İskilipli Atıf Hoca mesela. Sembol olsun o diye söylüyorum. Yani kafayı ısıtmak içinse bundan daha ısıtan olmaz. Yündür çünkü bu. E, niçin? E, mesela e, çelenger mi ne diyorlar buna fotoğrafı? Fotoğraf da bir şey diyorlar. E, var ya böyle Demirel'in şeyi.
Frenk.
Yani neyse fotoğraf diyelim.
Ser, serpuş değil mi?
He?
Serpuş değil mi?
Serpuş ama bir şey diyorlar onlar, bir tabir. Mesela niye onu adam sağlıyor? O bir semboldür, simgedir. Çünkü peki nedir, kimindir? Yahudi hahamlarının dini kisvesidir. Yani Yahudi hahamların dini kisvesi foter, Müslüman alimlerin dini kisvesi sarık.
Sarık yani. Dolayısıyla e, bu simgedir. Bu simge alem ve unvan olmuş. Küfre alamet olmuş. Diyor ki İşaret İcaz'da e, zunnar var. Belde böyle askeri palaska var ya. Askeri palaskalar gibi biraz daha geniş, daha geniş. iki üç katı böyle. Ama kalın. Bele sararlarmış. Eğilse insan eğilemez. İşte zunnar takmak ve şapkayı bilerek takmak e, şu simgeye gelmiş. Ebu Cehil demiş ki e, namaz vakti şey yapınca namaz emri gelmiş. Biz Muhammed'in Allah'ına secde etmeyiz. Biz Muhammed'in Allah'ına secde etmeyiz. Çünkü foter, şapka secdeye mani. Bunu ilan etmiş. E benim adamla onun adamlarını ayırt etmek için sarıklar, e benim de şey olacak foteri. Yahudi hahamlarının adetini getirmiş oraya. Biz Muhammed'in Allah'ına secde etmeyiz diye. Nam olmuş, küfre alamet olmuş. Unvan olmuş. Ebu Cehil'in bayrağı olmuş. Dolayısıyla foterli olanlar hemen. Sonra bunu İslam'da İslam'da hüküme sebep olmuş. Foteri ve zunnarı bilerek, bildiği halde tak, şaka ile dahi taksa kafir olur. Ya ya kafir Müslüman kalbe ait bir sıfattır diyor İşaret İcaz'da. Orada diyor ki kalbe ait olan bir sıfatın, imanın ve küfrün varlığına dış dünyadaki alametlerle intikal edilir. Dış dünyada imanın alameti varsa imanına hükmedilir. Dış dünyada küfür, küfrüne alamet varsa küfrüne hükmedilir. İçerisine bakılmaz. Eylemine bakılır. Tamam mı? Onun için el hubbu fillah ve el buzu fillah denmiş. Sabah ibadet etse, sabah oruç bile tutsa, kafirlerle beraber olsa kafir olur. Tamam. Bu unvan olmuş, alem olmuş. Çünkü batına insan şeriat zahire bakar, diyanet içe bakar. Bizim vazifemiz içini, kalbini yarıp bakmak olmadığından şeriat zahirdeki alametleriyle batınına hükmeder. Benim şeyimi getirir misin işaret icazı? Ondan sonra işaret icazımı sana zahmet getir. Ee, orada sayfayı söyleyeyim belki şey yaparlar. Ee, yani nasıl olur diye. Evet geliyorum. Şimdi şairle alakalı olan yazılar bir edebi yazı olur. Tamam mı? Hatta Ebu Cehil'in döneminde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o e, yedi tane levhayı bile neydi?
Muallak.
Muallakatı seba vardı. Onları mesela asarlardı. Yeni nesil onunla dedesiyle tanışırdı. İşte e, tabirler, Allah razı olsun, aferin bak bulmuş. Tabirler Sif e, yazılar, yazılar, yazılar manayı taşımazlar. Mana için değiller. O kaptır yani. Kartpostal mesela fotoğraf çekiyorsunuz. Çiçek var, menekşe var, papatya var, kelebek var, uçuşuyor. Kartpostalın içine girmiş. Tabirler böyledir. Ama bu kartpostal sırf kelebek yapsan tek olur. Tabirlerde mazi, kutsiyet olduğundan, kutsiyeti derecesi nispetinde mazi istikbali taşırlar ve külli mana ifade ederler. Her okuyana bir manasını verir. Ama ben mesela bunu okudum, bir manası seviyeme göre, kültürüme göre, bilgime göre bir manasını aldım. Sonra ben onu te- sadeleştirme altına yazdım. Ne yaptım? Kardeşim çok karma yemek yeme. Sade yemek ye, sade. Tek çeşit ye. Yani bütünlüğü teke indirdim, indirdim. Ne yaptım böylelikle? Bir, ifade edemediğim, benim anlamadığım ve başkasının hissesi olan o mana mertebesini yok ettim bir. İki, bu tabirin sırf manası bu kadardır zanni ile onu ortaya koyan alimin ilmine nakısı getirdim. Üç, tabirler alemdir, ünvandır, namdır, simgedir, semboldür, sıfattır. Bunlarla da mazi müstakbele bağlayan bağlaçtırlar. Onun için Risale-i Nur tabirleri de yeni nesli ecdadıyla koparmaya çalışan İngiliz'in e, ve onun uzantısı olan Kemalizmin ısrarına rağmen Risale-i Nur bu asrın insanına sırf bakmıyor dedi o zaman. Ta gelecek asrın nesillerinin imanın kurtulmasına çalışıyor diyerek mazimizi, mazimizle bizim koparmaya çalışan zındıka komitesine taviz vermiyor. Tabirlerimiz, tabirlerini değiştirttirmiyor. Yani mana, mana sırf için değil Risale-i Nur. Sırf mana, e, ilim alalım diye değil. Mazinin ruhu yok oluyor.
Abi lafı bölüyorum da mesela bir de Risale-i Nur şimdi kelimat-ı mübareke ya. O zaman mesela ki ta hani sohbet, bir ciheti sohbeti nebevi bu asrın sohbeti nebevisi. O zaman da yani ta asr-ı saadette buraya bağlayan bir şey değil mi?
Evet. Tabii çünkü Risale-i Nur'da Kur'an'ın tabirleridir. Arapçadır. Şimdi o ya ne alakası var kardeşim e, bu, bu küfürle ne? Sen ister kabul edersin, ister etmezsin. Biz bak burayı yeri göstereyim. altmış yedi işaret edeceğiz. Diyor ki küfür kalbe ait bir sıfattır. Soruyu okuyorum ben. Küfür kalbe ait bir sıfattır. Kalpte o sıfat bulunmadığı takdirde Küfür. Yani kalpte kafirlik yoksa, zunnar bağlamasından veya ona kıyas edilen şapkanın giyilmesinde ne için küfür hasıl olsun? El cevap, gizli olan umura, gizli olan kalbi sıfatlara şeriat emarelere göre hükmeder. Hatta illet olmayan esbab-ı zahiriyeyi illet yerine kabul eder. Binaenaleyh itmamı rüküye mani olan bir kısım zunarların, yani o geniş kayış değil de, yani zunnar askeri palaskanın iki üç katı ve kalındır. Kalındır, bunu bağlarlardı böyle. Silah koyarlar, bilmem ne koyarlardı.
Kuşak gibi değil mi abi?
He?
Kuşak gibi.
Kuşağın ama çok kalındı.
Çok kalın.
Çok kalın. Eğildiğin zaman sana eğilmeye fırsat vermezdi. Buna ne diyor? Diyor ki binaenaleyh itmamı rüküye mani olan, yani rüküyü tamamlamaya mani olan bir kısım zunnarlar. Niye bir kısım? Kayışlar değil. Bağlanması ve iki, secdenin ikmaline mani olan şapkaların giyilmesi, ubudiyetten istina, yani şapkaların giyilmesi, ben Muhammed'in Allah'ına secde etmeyeceğim istina ve küfre teş, teşebbüh etme emarelerdir. Teşebbüh benzemeye, tefaül babından böyle onu benzediği, benzediğini ilan ediyorsun. Ya ben onu kastetmedim. Şeriat buna bakmıyor, niyetine bakmıyor. Niye? Gizli olan o sıfat-ı küfriyenin yok olduğuna katiyetle hük- hükmedilmediğinden, yani kafir olmadığını nereden bileceğiz? Tamam. Mesela askeriye askeriye talebe alırlarken nereye bakarlarmış biliyor musun çocukların?
Ayaklarını şey.
Ayaklarına, çoraplarını çıkartıp ayaklarına bakarlar. Ayaklarını dikenin e, kenarındaki o namaz dikme dikenlerde olan mayasır diğerlerinde olmaz. İşte gizli olan o sıfat-ı küfriyenin, yani e, küfrün olup olmadığının yok olduğuna katiyetle hükmedilmediğinden o bu gibi emarelere göre hükmedilir. Yani buna göre altmış yedi. Bunu tabi merak edeniniz varsa bu simge, sembol, nam, unvan, alamet, e, küfür ve imanı nasıl gösteriyor diye e, yerlerin daha başka isterseniz konu o da o değil. Ben atıflarını veriyorum size. Bak şurada. Şualar beş yüz seksen üç. Şu kenarına yazabilirsin. Ş beş yüz seksen üç dört yüz on yedi. Gene şualar dört yüz on yedi şualar. Emirdağ iki kırk iki ve yüz altmış altı yüz altmış altı.
Emirdağ bir on iki, Sunat on altı sayfalarında da bunun değişik şeyi var, izahları var. Demek ki e, tabirler e, kutsiyeti taşıdıklarından, maziyi taşıdıklarından, maziyi en azından hatırlattığından hatırlatıyor, dini hatırlatıyor, dini duyguları heyecanlandırdığından dine cilt olmuş, sembol olmuş, nam, unvan, alem olmuş. Tamam. Mesela diyor ki orada dört yüz kırk üçe üç yüz kırkta Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hangi milletten olursa olsun diyor. Bunu duysa İslam olduğunu anlar. Tamam. Tercüme ise böyle değildir. Tercüme şudur. İçiyle uğraşmaz. Sade ise işte bunu anlattım. Koparır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Latince yazar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ama Arapçada elhamdülillah. Yani tercüme motomot. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbine hamdü. Yani bu Elhamdülillahi Rabbil Alemin tercüme eder. Manasıyla uğraşmaz. Dolayısıyla buna müsaade edilmiş. Nasıl, ne kadar edilmiş? Zaruriyette, zaruriyet kadar. Ama tercümede sadeleştirme yoktur. Tercümenin içinde sadeleştirme yoktur. Biraz böyle hafif böyle teknik bilse insan, tekniği bilse biraz ha, hafif bir lügata açsa, e, tercüme ile sadeleşti, sade. Toplumsal tabirlere biraz kulak verse, sade yeme, sade giyme. Yani sembol, simge, zaten şair okuyacağım şimdi. Ben acele ediyorum yani okuduğum, hazırlıklı geldiğim için söylüyorum. Tercümede e, kopyala yapıştır var. Bak. Er-Rahmanir-Rahim. Er-Rahmanir-Rahim. Almanca'da Er-Rahmanir-Rahim ne geliyorsa onu yazar. Yani içi ise alemlerin Rabbine hamdolsun, hangi alem? on sekiz bin alemi sen tutup da e, çiçekler alemini yaratan Allah hamdolsun desen sadeleştirmiş olursun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Almanca'ya, şey, Bulgarca'ya ve Japonca'ya çevirsen alemlerin Rabbi bilir ki alemler varmış. Ama Elhamdülillahi Rabbil Alemin tercümedir. Sadeleştirmeyi söylüyorum. Bu alemlerin Rabbine hamdolsunun içerisinde on sekiz bin alemden bir alem seçin bana. Kuşlar alemi diyelim. Kuşlar alemini yaratan Allah'a hamdolsun. Ne yaptın? Bütün on sekiz bin alemi, on yedi binim, on yedi bin bilmem ne nokta noktasını yok ettin. Sırf